Fide seramızdan herkese selamlar. Bir önceki videoda hıyar çeşitleri hakkında bilgi vermeye çalışmıştım. Bugünkü videomuzda saksıdaki hıyar fidelerinde meyve seyreltme ve filiz alma işlemlerini göstermeye çalışacağım. Şu an gördüğünüz gibi 3 farklı fidemiz var. Bunları önceki videolarda anlatmıştım. Şuradaki saksımızda meyveler olgunlaşmaya başladı. Bugün konumuzun saksı ise şu olacak. Bunda sulama fazla yapmıyorum. Bu yüzden fideler hep koltuğa gitti. İlk olarak meyve seyreltmesini göstereyim. Yaklaşık olarak 20 santimlik alanda, yani bir karışık alanda tüm hıyarları, yani meyveleri kopartıyoruz. Şu mesela bizim fazlalık çiçeğimiz. Şunlar erkek çiçek olduğu için herhangi bir meyve yapmadıkları için yolmaya gerek yok. Onlar zaten ilerleyen zamanlarda kendileri düşüyor. Şurada bir tane fazla filizimiz var. Şu bizim ana dalımız. Bitkiyi her zaman tek dal götüreceğiz. Zaten kalınlığından da belli. Hemen yanında bir tane uzun filiz çıkmış. Bunu şu şekilde kopartıyoruz. Gördüğünüz gibi hemen netledik. Bu şekilde yaptığınız zaman kırıldı. Tekrardan yukarı kaldırıyoruz. Bu şekilde filizimizi kopartmış oluyoruz. Sırık çeşitlerde bunu mutlaka yapın. Oturak çeşitlerde bu işlemi yapmıyoruz. Altta bir tane daha var. Gördüğünüz gibi şu. Onu da aynı şekilde kopartıyoruz. Bir üst kısma geçelim. Şurada bir tane daha meyve gözükmekte. Onu küçükken kopartalım. Bu şekilde bitkimiz meyveyi beslemesin. Sadece ana gövdeyi beslesin. Şurada da bir meyvemiz, bir de erkek çiçeğimiz var. Onları da koparttık. Yaklaşık olarak bir karış oldu. Gördüğünüz gibi hepsini temizledik. Bitkinin bu sayede kalınlaşmış oldu. Üst kısım için hazırlık yapmış olduk. Yani temelimiz ne kadar sağlam olursa üstteki meyveler de o kadar kaliteli olur. Herhangi bir dökülme olmaz. Şuradaki filizimiz ilerleyen zamanlarda büyüyeceği için onu şimdiden kopartabiliriz. Bu şekilde küçükken kopartmak daha iyi. Çünkü gördüğünüz gibi şuradaki yarayla, yani şu küçücük yarayla şu büyük yara arasında fark olur. Buradan hastalıklar girebilir. Bu yüzden mümkün olduğu kadar filizleri küçükken yolmak gerekli. Şuradakini de aldık. Aynı şekilde şurada bir tane var. Buradaki meyvelerimiz hem daha çok irileşecek hem de daha kaliteli olacaklar. Aynı şekilde yukarılara doğru da gidiyor. Saksıdaki işlemimiz bugünlük bu kadar. İlerleyen videolarda görüşmek dileğiyle.